Zeynep. Günaydın.
Hiç sanmıyorum.
Ya deme öyle.
Portakal suyuyla beni kandıramazsın, haberin olsun.
<laughs> Peki pancake'le kandırabilir miyim?
Hayır.
Hı. Tamam. O zaman bir tost yapayım.
Hayır, hayır, hayır. Boş ver, gerçekten canım hiçbir şey istemiyor.
Ya bir şey diyeceğim ama kızacaksın.
Hayır.
Ne hayır?
Duymak istemiyorum.
Ya bak. Şimdi babamla... <laughs> Ya Zeynep. Zeynep. Bak. Babam Cihan Hoca ile konuşmuş.
Ne?
Yani burada olduğunu söyledi. Yani haberleri var.
Ne? Biliyordum ya.
Ya
Öyle bir şey olacağını biliyordum gerçekten.
Zeynep ne yapıyorsun? Zeynep saçmalamaz mısın lütfen?
Sen söyledin değil mi? Babana sen anlattın her şeyi.
Evet ama seni görmediğini sandım. Yani geldi bana Zeynep'in bir derdim var diye sordu. Yani ne diyeyim, anlatmam lazımdı.
Çok sağ ol gerçekten.
Ya Zeynep ne yapıyorsun? Bıraksana çantanı.
Bırakamam ya. Anlamıyor musun? Kimseyi görmek istemiyorum ben.
Bak ver
Vermeyeceğim.
Zeynep lütfen bunu yapma. Bir dinle. Bak oturalım, gel çantanı ver. Gel, ver. Sakin ol.
Merhaba.
Hoş geldiniz, buyurun.
Sağ olun.
Ahmet Bey salonda, buyurun lütfen.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Ahmet Bey?
İyiyim, çok teşekkürler.
Aa, Zeynep çıktı mı?
Aşağıdalar.
Bir göreyim, içim rahat etsin.
Tabii ama önce biraz konuşsak Cihan Bey.
Tabii.
Buyurun.
Sağ olun.
Ya bir sakin olur musun?
Ya olamam. Hiç kimseyi görmek istemiyorum, anlamıyor musun?
Bak o kimse değil. Baban, Cihan Hoca.
Umurumda bile değil.
Ya nasıl umrunda olmaz?
Çünkü babalar çocuklarına yalan söylemez.
Öyle mi? Ay. Ay. Sen hangi dünyada yaşıyorsun ha? Her baba ve her anne çocuklarına yalan söylerler. Bana bakma öyle, söylerler. Neden biliyor musun? Sırf incitmek için değil, korumak için bazen. Çünkü öyle bir acımasız dünyada yaşıyoruz ki. Yani bir gün bakıyorsun abinle arabaya binmişsin, abin de bana güven diyor. Sen de ona bakıyorsun, ha abim ne olacak, güveneyim. Güveniyorsun. Gözlerini bir açıyorsun, bambaşka bir hayatın içine girmişsin. Bambaşka bir hayat. Bir anda her şey değişmiş, tepetaklak olmuş.
Gelme üstüme, tamam.
Zeynep, yapma hadi.
Bak beni bırakıp gitmiş. Annemi bırakmış. Bizi bir kere bile arayıp sormamış. Kusura bakma ama Kerem, bir 17 sene kadar geç kalmış beni tanımak için.
Peki belki bilmiyordu.
Bence daha iyi bir şey bul.
Ha, olamaz mı? Belki o da yeni öğrendi.
Ya tabii.
Bak, ben sana ne yapacağını söyleyemem. Öyle bir hakkım yok. Sadece acele karar verme. Yani pişman olacağın bir şey yapma.
Neden pişman olayım ki? Anlamıyor musun Kerem? Hiç kimseyi görmek istemiyorum. Beni rahat bıraksınlar. Ben gerçekten başka hiçbir şey istemiyorum.
Sağ olun.
Afiyet olsun efendim.
Aslında ben pek karışmayayım istiyorum ama yine de fevri davranmamakta fayda var.
Haklısınız. Ben de çok düşündüm. Zeynep'le karşılaşınca ne söyleyeceğimi, nasıl anlatacağımı. Şimdi haklı olarak bir sürü soru soracak tabii. Nasıl cevap verecek?
İzin verirseniz önce ben bir konuşayım.
Anlamadım.
Ben daha önce sizden bir şey rica etmiştim. Benim için Kerem'le konuşmanızı istemiştim.
İyi ama şimdi yani...
İzin verirseniz şimdi de ben Zeynep'le konuşayım. Kerem biraz anlattı durumunu. Anladığım kadarıyla epey bir karışık kafası. Canı da oldukça sıkkın. Tabii yine de karışmayın derseniz karışmam.
Çok sağ ol bu arada.
Neden?
Melda ile konuştuğun için.
Lafı bile olmaz hayatım. Sen bugün evde misin?
Evet. Cihan evden çıkmadan aradı, Zeynep'i alınca haber verecek bana, onu bekliyorum. Ya ben de gitse miydim acaba?
Hayır, hayır. Sen evde oturduğun iyi oldu. Merhaba. Bir saat sonra orada olacağım. Tamam. Görüşürüz.
Kim?
Eski bir arkadaşım. Geldiğim haber almış, görüşelim dedi. Ben de tamam dedim. Demetciğim, araşırız tamam mı?
Dikkat et kendine.
Lütfen sen de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.